Yüzyıllar boyunca korse kadın modasında hüküm sürdü. Bu zarif ama bir o kadar da kısıtlayıcı giysi, kadınların bedenlerini şekillendirmek ve belirli bir estetik standarda uymak için kullanıldı. Genellikle balenlerle sertleştirilen bu sıkı bağcıklı iç çamaşırı, kadın formunu istenen bir silüete dönüştürdü. Korse, sadece fiziksel bir giysi değil, aynı zamanda toplumsal ve kültürel bir semboldü. Kraliçe Elizabeth dönemi İngiltere'sinin saraylarından, soylu kadınların zarafetini ve statüsünü yansıtan bir unsur olarak kullanıldı. Victoria dönemi Londra'sının hareketli sokaklarına kadar korse, kadın gardıroplarında önemli bir yer edindi. Bu dönemde korse giymek, kadınların sosyal statüsünü ve modaya olan bağlılıklarını gösteriyordu. Hem çekiciliği hem de tartışmaları içinde barındıran, toplumsal beklentileri, değişen estetik anlayışları ve güzellik ve sağlık hakkındaki kalıcı tartışmaları bünyesinde barındıran bir giysidir. Korse, kadınların özgürlüğü ve bedensel bütünlüğü üzerine yapılan tartışmaların merkezinde yer aldı. Korsenin hikayesi, moda, toplumsal baskılar ve gelişen kadınlık kavramlarının ipliklerinden örülmüş karmaşık bir kumaş gibidir. Her dönemde farklı anlamlar yüklenmiş ve farklı şekillerde kullanılmıştır. Korseyi anlamak için tarihsel bağlamına inmeli, yaygın olarak benimsenmesinin nedenlerini ve kadınların yaşamları üzerindeki etkisini araştırmalıyız. Bu giysi, kadınların günlük yaşamlarını, hareket özgürlüklerini ve hatta sağlıklarını nasıl etkilediğini anlamak için derinlemesine incelenmelidir. Bu video, korsenin evrimini, kullanımının ardındaki nedenleri ve modern modadaki kalıcı mirasını inceleyecektir. Korse, geçmişten günümüze kadar uzanan bir moda mirası olarak hala ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Korsenin kadın modasındaki hakimiyeti, mevcut toplumsal normlara ve sürekli gelişen kadınlık kavramına ayrılmaz bir şekilde bağlıydı. Bu dönemde, kadınların giydiği korseler sadece bir moda ifadesi değil, aynı zamanda toplumsal statü ve kimliklerinin de bir yansımasıydı. Korseler, kadınların toplum içindeki yerini ve rollerini belirleyen önemli bir unsurdu. Kadınlar bu sıkı giysilerle hem fiziksel hem de sosyal olarak şekillendiriliyordu. Genellikle korseyle elde edilen ince bir bel, güzelliğin ve çekiciliğin eş anlamlısı haline geldi. Bu ince bel, kadınların zarafetini ve inceliğini simgeliyordu. Belden sıkıştırılmış ve dolgun bir göğüs ve kalçalarla vurgulanan kum saati figürü, idealize edilmiş form haline geldi.
Bu figür, kadınların toplumda kabul görmesi ve beğenilmesi için önemli bir kriterdi. İnce bir bele yapılan bu vurgu, salt estetiğin ötesine geçti. Daha derin toplumsal değerleri yansıtıyordu. Kadınların bu şekilde giyinmesi, onların toplumsal normlara ve beklentilere ne kadar uyum sağladığını gösteriyordu. Bir kadının sıkı bağcıklı figürü yalnızca güzelliği değil, aynı zamanda disiplini, öz kontrolü ve toplumsal beklentilere uyumu da simgeliyordu. Bu, kadınların toplumda saygın bir yer edinmeleri için önemli bir unsurdu. Korse, kadınlığın, statünün ve saygınlığın bir sembolü haline geldi. Kadınlar bu giysiyle hem fiziksel hem de sosyal olarak şekillendiriliyordu. Kadınlar, sosyal konumlarına bakılmaksızın, ideal formu elde etmek için bu moda kuralına uyarak rahatsızlık ve kısıtlamaya katlandılar. Bu, onların toplumda kabul görmesi ve saygınlık kazanması için önemli bir adımdı. Aşırı korse kullanımı olan sıkı bağcıklama yoluyla eşek ağrısı gibi bir bel arayışı, korse kullanımının sağlık üzerindeki etkileri hakkında hararetli tartışmalara yol açtı. Doktorlar ve reformcular, uzun süreli korse kullanımından kaynaklanan iç organlarda olası hasar, nefes darlığı ve kas-iskelet sistemi sorunları hakkında endişelerini dile getirdiler. Bazı kadınlar gerçekten de olumsuz sağlık sonuçları yaşarken, korsenin kadın sağlığı üzerindeki etkisinin boyutu hala tartışma konusudur. Bazı tarihçiler, korse kullanımının sağlık risklerinin genellikle abartıldığını ve rahatsızlıkların diğer faktörlerden kaynaklanmış olabileceği halde korselere atfedildiğini savunuyorlar. Bununla birlikte, özellikle sıkı bağcıklamadan kaynaklanan zarar olasılığı göz ardı edilemez. Korsenin tarih boyunca yolculuğu, değişen moda trendlerine ve toplumsal normlara uyum sağlayarak sürekli bir evrimle damgalanmıştır. Rönesans Avrupası saraylarındaki kökenlerinden itibaren korse, her biri dönemin hakim estetiğini yansıtan çeşitli varyasyonlardan geçti. Elizabeth döneminin sert, koni biçimli korseleri, Gürcü döneminin daha yumuşak, daha konik korselerine yol açtı. Victoria dönemi, ayrıntılı balenli ve bağcık sistemlerine sahip sıkı bağcıklı korselerle elde edilen kum saati silüetinin yükselişine tanık oldu. Korsenin biçimi ve yapısı, hakim moda trendlerini ve toplumsal beklentileri yansıtarak sürekli olarak adapte oldu. 5. Bölüm: Geçmişten Fısıltılar, Anekdotlar ve Perspektifler.
Korsenin tarihi yalnızca değişen silüetlerin bir kroniği değildir. Bu giysileri giyen kadınların yaşamları aracılığıyla anlatılan bir hikayedir. Günlükler, mektuplar ve edebi eserler, kadınların yaşadıkları deneyimlere ve korseleriyle olan ilişkilerine dair fikirler sunmaktadır. Bazı kadınlar korselerinin yarattığı rahatsızlıktan ve kısıtlamadan bahsederken, diğerleri korselerinin sağladığı destek ve güven duygusunu anlattılar. Bazıları için bir işkence aracıydı, diğerleri için zarafetin ve inceliğin bir simgesiydi. 6. Bölüm, Victoria Dönemi, Sıkı Bağcıklama ve Ahlaki Panik. Ahlaka ve görgü kurallarına verdiği önemle Victoria dönemi, hem korse kullanımının popülaritesinde hem de eleştirisinde bir artışa tanık oldu. Korse kullanımı yoluyla aşırı bel inceltme uygulaması olan sıkı bağcıklama, ahlaki bir panik konusu haline geldi. Eleştirmenler, sıkı bağcıklamayı boş, sağlıksız ve hatta ahlaki açıdan yozlaştırıcı olarak kınadılar. Korse, kadın cinselliği, beden imajı ve toplumsal beklentiler hakkındaki endişeler için bir paratoner haline geldi. Tartışmalara rağmen, korse kadın gardıroplarının ayrılmaz bir parçası olarak kaldı ve moda, toplumsal baskılar ve bireysel seçim arasındaki karmaşık etkileşimi yansıtıyordu. 7. Bölüm, Kurtuluş ve Miras, Korsenin Gerilemesi. 20. yüzyılın başlaması, sonuçta korsenin günlük modada gerilemesine yol açan önemli sosyal ve kültürel değişimleri beraberinde getirdi. Feminist hareketin yükselişi, spor giyiminin artan popülaritesi ve savaş zamanında pratikliğe duyulan ihtiyaç, korsenin kadın bedeni üzerindeki hakimiyetinin gevşemesine katkıda bulundu. Kadınlar daha rahat ve daha az kısıtlayıcı kıyafetleri benimseyerek, pratikliğe doğru bir değişimi ve geçmişin kısıtlayıcı güzellik standartlarının reddini işaret ettiler. Bir zamanlar kadınlığın ve toplumsal uyumun bir simgesi olan korse, modası geçmiş güzellik ve kısıtlama kavramlarını temsil eder hale geldi. 8. Bölüm, Modern Yeniden Yorumlamalar, Podyumlarda ve Ötesinde Korseler. Günlük giyimdeki düşüşüne rağmen korse asla gerçekten ortadan kalkmadı. Podyumlarda, fetiş giyiminde ve çağdaş modada bir ifade parçası olarak çeşitli formlarda yeniden ortaya çıktı. Vivienne Westwood ve Jean Paul Gaultier gibi tasarımcılar, korseyi yeniden ele alarak onu bir iç çamaşırından güç, isyan ve duygusallık sembolüne dönüştürdüler. Bir zamanlar toplumsal kısıtlamanın bir aracı olan korse, kendini ifade etmenin ve güçlendirmenin bir aracı haline geldi.
9. Bölüm Sonuç: Korsenin kalıcı cazibesi. Korsenin tarih boyunca yolculuğu, kalıcı cazibesinin ve kadınlık, moda ve toplumsal normlarla olan karmaşık ilişkisinin bir kanıtıdır. Yüzyıllar boyunca korse hem bir moda ifadesi hem de bir tartışma konusu olmuştur. Statü ve incelik sembolü olarak kökenlerinden, aristokrat kadınların zarafetini ve sosyal statüsünü yansıtan bir giysi olarak sıkı bağcıklamayla olan tartışmalı ilişkisine ve kadınların bedenlerini şekillendirme çabalarına kadar, bir ifade parçası olarak modern yeniden yorumlanmasına kadar, korse modanın evriminde önemli bir rol oynamıştır. Korse büyülemeye ve kışkırtmaya devam ediyor. Günümüzde, korse hem nostaljik bir moda unsuru hem de modern tasarımların ilham kaynağı olarak varlığını sürdürüyor. Korsenin hikayesi sadece moda ile ilgili değil, güzellik standartlarının evrimi, toplumsal beklentilerin gücü ve kadınların kendilerini ifade etme biçimleriyle de ilgilidir. Bedeni şekillendirme ve kontrol altına alma konusundaki kalıcı insan arzusuyla ilgilidir. İster güzelliğiyle kutlansın, ister kısıtlayıcılığı nedeniyle kınansın, korse her zaman dikkat çekmiştir. İsterse güçlendirmenin bir sembolü olarak yeniden yorumlansın, korse kadınların güçlenme ve kendini ifade etme arayışında önemli bir yer tutar. Korse moda tarihinin kalıcı bir simgesi olmaya devam ediyor. Geçmişten günümüze, korse her zaman bir ilham kaynağı ve tartışma konusu olmuştur.